Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Ulu dağların eteğinde şırıl şırıl ırmakların aktığı küçük, şirin bir kasabada Yusuf adında bir genç yaşardı. Yusuf kasabanın en çalışkan demircisinin çırağıydı. Sabah güneş doğmadan uyanır, akşama kadar ocağın başında demir döver, ter dökerdi. Yusuf güçlü kuvvetliydi. Koca koca kütükleri tek hamlede kaldırır, en ağır çekiçleri kuş tüyü gibi sallardı. Ama gel gelelim, Yusuf'un içinde kimselere anlatamadığı görünmez bir ağırlık vardı. Sırtındaki yükü indirince bedeni dinleniyordu ama kalbindeki yorgunluk bir türlü geçmiyordu. "Neyim var benim?" diye sorardı kendi kendine. "Karnım tok, sırtım pek. Ustam beni sever, işim var. Ama neden göğsümün üzerinde kocaman bir taş oturuyormuş gibi hissediyorum?" Sanki ruhu susamıştı ama suyun nerede olduğunu bilmiyordu. Bir gün ustası onu dağdaki eski bir mağaradan özel bir taş getirmesi için gönderdi. Yusuf yola koyuldu. Ormanın derinliklerine girdiğinde ilkindi vakti güneş ağaçların arasından süzülüyordu. Yol kenarındaki eski taş bir çeşmenin başında durdu. Çeşmenin başında daha önce kasabada hiç görmediği bembeyaz sakallı, yeşil harmanili bir ihtiyar vardı. İhtiyar, çeşmeden akan buz gibi suyla elini yüzünü yıkıyordu. Ama Yusuf dikkatli bakınca şaşırdı. Sanki adam suyla değil, ışıkla yıkanıyordu. Yıkadığı yerler pırıl pırıl parlıyor, adamın yüzünden etrafa huzur dolu bir aydınlık yayılıyordu. Yusuf büyülenmiş gibi izledi. İhtiyar işini bitirince doğruldu, Yusuf'a döndü. Gözleri o kadar derindi ki Yusuf utanıp başını öne eğdi. "Selamun aleyküm delikanlı," dedi ihtiyar. Sesi su sesi gibi berraktı. "Aleyküm selam baba," dedi Yusuf. İhtiyar gülümsedi. "Yükün çok ağır görünüyor evlat, omuzların çökmüş." Yusuf sırtındaki boş heybeye baktı. "Ama baba," dedi, "heybem boş, henüz taşı yüklemedim ki." İhtiyar başını iki yana salladı. "Ben sırtındaki heybeden bahsetmiyorum ki. Ben kalbindeki heybeden bahsediyorum. Dünyanın tozunu, toprağını, gürültüsünü, boş lafını doldurmuşsun içine. O yüzden adım atacak dermanın kalmamış. Ruhun nefes alamıyor." Yusuf dondu kaldı. İçindeki o tarifi imkansız sıkıntıyı bu yabancı nasıl bilmişti?
Doğru söylüyorsun baba, dedi titrek bir sesle. Çok yorgunum baba. Uyusam da geçmiyor, dinlensem de geçmiyor. Bu ağırlığı nasıl atacağım? İlacı var mıdır? İhtiyar belinden çıkardığı, ucunda 5 tane farklı renkte taş olan bir anahtarlık gösterdi. İlacı var elbet, dedi. Ama o ilaç eczanede satılmaz. Bak evlat, kainatın sultanı her gün sarayının kapılarını 5 kere açar ve kullarını o sarayın huzur odasına davet eder. Oraya giren üstündeki bütün kirli yükleri kapıda bırakır. İçeriye sadece kendi olarak girer, sultanla konuşur, dertleşir, arınır ve kuş gibi hafifleyip çıkar. Yusuf heyecanlandı. Neresidir o saray? Çok mu uzakta? Oraya gitmek için atım yok ki. İhtiyar güldü. Atına gerek yok, yol parasına gerek yok. Saray uzakta değil, senin alnının secdeye değdiği yerdedir. Ama o saraya girmek için önce üzerindeki tozu silkelemen, sonra da sultanın davetine "Buyur geldim" demen gerekir. Sonra ihtiyar parmağıyla ilerideki bir düzlüğü işaret etti. Güneş batmak üzere, sultanın 4. kapısı açılıyor. Gel seninle o yükleri kapının eşiğinde bırakalım. Var mısın? Yusuf, ihtiyarın davetini tereddütsüz kabul etti. Çünkü kalbindeki o görünmez taş artık taşınamaz hale gelmişti. Çeşmenin başına çöktü. İhtiyar yanına geldi, kolları sıvadı. Bak evlat, dedi ihtiyar. Sultanın huzuruna tozlu kıyafetle, kirli yüzle çıkılmaz. Ama bu su sadece derindeki kiri almaz. Ruhundaki isi pası da siler. Buna abdest derler. Manası parlamak ve güzelleşmektir. Yusuf avuçlarına buz gibi suyu doldurdu. İhtiyar anlatmaya başladı. Yıka ellerini evlat. Yıkarken niyet et. Allah'ım, bu ellerle tuttuğum yanlışları, yaptığım hataları su gibi akıtıp götür. De ki, ellerin sadece hayır tutsun. Yusuf ellerini yıkarken parmaklarının ucundan siyah dumanların akıp gittiğini hissetti sanki. Şimdi yüzünü yıka, dedi ihtiyar. Yıkarken şöyle de. Yüzümdeki utancı, hüznü, kederi temizle Allah'ım. Yüzümü nurunla aydınlat. Yusuf yüzüne suyu çarptığında o buz gibi suyun cildini değil, kalbini serinlettiğini fark etti. Omuzlarındaki ağırlık hafiflemeye başlamıştı bile.
Kollarını yıkadı, gücünü hayra kullanmaya niyet etti. Başını meshetti, zihnindeki kötü düşünceleri sildi. Ayaklarını yıkadı, yanlış yollara giden adımlarımı temizle, beni doğru yola ilet diye geçirdi içinden. Abdest bittiğinde Yusuf kendini kuş gibi hafiflemiş hissediyordu. Sanki üzerindeki o ağır demirci önlüğünü çıkarmış, yerine ışıktan bir kaftan giymişti. Dünya gözüne daha parlak, ağaçlar daha yeşil görünüyordu. İhtiyar gülümsedi. Gördün mü? Daha kapıdan girmeden ferahladın. Bir de içeri girdiğini düşün. İkisi birlikte ormandaki düz yemyeşil bir çimenliğin üzerine geçtiler. Güneş dağların arkasına süzülürken etraf turuncuya boyanmıştı. İhtiyar, "Şimdi," dedi. "Yüzünü Kabe'ye, gönlünü Allah'a dön." Yusuf, ihtiyarın yanında durdu. Kalbi heyecandan küt küt atıyordu. Sanki birazdan gerçekten bir sarayın kapısı açılacak ve içeri girecekti. İhtiyar fısıldadı. Ellerini kulaklarına götür ve Allahu Ekber de. Biliyor musun bu ne demek? Allah en büyüktür demek. Yani şu arkamda bıraktığım dünya, dertlerim, işim, gücüm, demirler, çekiçler, hepsi küçük, hepsi geride kaldı. Ellerini kaldır ve o dünyayı arkana fırlat, at. Şu an sadece sen varsın ve o var. Yusuf derin bir nefes aldı. Ellerini kaldırdı, gözlerini kapattı. Hayatında ilk defa bütün kalbiyle Allahu Ekber dedi. O an zaman durdu. Ormandaki kuş sesleri sustu, rüzgarın uğultusu kesildi. Yusuf ellerini bağlayıp durduğunda kendini ormanda değil, uçsuz bucaksız bir huzur denizinin kıyısında hissetti. Sanki görünmez bir perde kalkmış. Yusuf dünyanın gürültüsünden kopmuştu. Artık demirci çırağı Yusuf değildi. O, alemlerin Rabbinin huzuruna kabul edilmiş özel bir misafirdi.
Yusuf ellerini bağlamış, huzurda dimdik duruyordu. Buna kıyam denirdi. Yani ağaçlar gibi, dağlar gibi Allah'ın huzurunda saygıyla ayakta durmak. Dudaklarından Fatiha suresi dökülmeye başladı. Ama bu okuyuş eski okuyuşlarına benzemiyordu.
Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun derken rüzgarın yaprakları alkışladığını, ırmağın Subhanallah diyerek aktığını duyuyor gibiydi. Sanki okuduğu her ayet gökyüzüne gönderilmiş bir mektup, Rabbi ile karşılıklı bir konuşmaydı. Yusuf konuştu, Rabbi dinledi. Sonra ihtiyar Allahu Ekber deyip belini büktü. Rükûya gitti. Yusuf da eğildi. O güçlü kuvvetli, demir döven, bileği bükülmez Yusuf, kainatın sahibi karşısında iki büklüm olmuştu. Bu eğiliş bir zayıflık değil, aksine en büyük güçtü. İnsan sadece Allah'ın önünde eğilince başka hiçbir şeyin önünde eğilmez olurdu. Eğildikçe sırtındaki o görünmez taşların, kayaların, dertlerin birer birer yere döküldüğünü hissetti. Subhane Rabbiyel Azim, büyük olan Rabbim her türlü eksikten uzaktır derken kendi küçüklüğünü ve Rabbinin büyüklüğünü iliklerine kadar hissetti. Ve sonra o an geldi. İhtiyar süzülerek yere kapandı. Yusuf da onu takip etti. Dizleri çimene, elleri toprağa ve en sonunda alnı secdeye değdi. Secde. İnsanın Allah'a en yakın olduğu o büyülü an. Yusuf alnını toprağa koyduğunda burnuna mis gibi toprak kokusu geldi. Ama o an garip bir şey oldu. Sanki yer çekimi kaybolmuştu. Yusuf başını yere koymuştu ama ruhu göklere yükseliyordu. Kalbindeki o aylardır geçmeyen sıkıntı, o daralma, o koca boşluk sanki secde ettiği yerden toprağa akıp gitti. Yerine ılık, şifalı bir nehir doldu göğsüne. Kulağında ihtiyarın daha önce söylediği söz yankılandı. Sen toprağa fısıldarsın ama seni gökler duyar evlat. Yusuf orada, o secde anında ağlamaya başladı. Üzüntüden değil, yıllardır aradığı o evi bulmanın sevincinden ağlıyordu. Subhane Rabbiyel Ala. En yüce olan Rabbim eksiklerden uzaktır, dedi. Defalarca dedi. Başını kaldırmak istemedi. Çünkü dışarıda savaş vardı, gürültü vardı, yorgunluk vardı. Buradaysa sadece huzur ve güven vardı. Sanki bir çocuk annesinin kucağına başını koymuş ve dünyanın en güvenli uykusuna dalmış gibiydi. Namaz bittiğinde Yusuf sağa ve sola selam verdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Başını çevirip dünyaya baktığında her şey değişmişti sanki. Ağaçlar daha yeşil, gökyüzü daha mavi, kuşlar daha neşeliydi. Ama asıl değişen Yusuf'tu. Omuzlarındaki o koca dağlar gitmiş, yerine kuş kanatları gelmişti. İhtiyar yüzünde güller açan bir tebessümle Yusuf'a döndü. "Nasıl?" diye sordu. "Sultanın sarayını beğendin mi?" Yusuf gözlerindeki yaşları sildi, gülümseyerek cevap verdi. "Baba, ben bugüne kadar yaşamıyormuşum. Ben bugüne kadar sadece nefes alıp veriyormuşum. Meğer ruhumun gıdası buradaymış."
Yusuf o günden sonra bambaşka bir insan oldu. Artık sabahları yorgun uyanmıyor, iş yaparken oflayıp puflamıyordu. Çünkü elinde o altın anahtar vardı. Ne zaman ruhu daralsa, ne zaman o eski ağırlık geri gelmeye çalışsa, hemen işini bırakıyor, sultanın huzuruna koşuyordu. Demir döverken bile dudaklarında bir tebessüm, kalbinde bir hafiflik vardı. Ancak hazine sahibi olmak zordur. Çünkü nerede bir hazine varsa orada hırsızlar da dolaşır. Aradan haftalar geçti. Bir gün işler çok yoğundu. Siparişler yığılmış, ocağın ateşi harlamıştı. Tam o sırada kasabanın minaresinden o güzel davet duyuldu. Hayya alessalâ. Haydi namaza, haydi kurtuluşa. Yusuf her zamanki gibi elindeki çekici bırakıp gitmeye niyetlendi. Ama o an kulağına sinsi, yapışkan bir fısıltı geldi. Bu ses dışarıdan değil, sanki içinden geliyordu. Yusuf, şimdi sırası mı? Bak demir tam tavında. Soğutursan bozulur. Kılarsın sonra, daha vakit var. Hele şu kılıcı bitir, sonra rahat rahat kılarsın. Yusuf duraksadı. Doğru ya, dedi içinden. Şu işi bitireyim sonra kılarım. Çekici tekrar eline aldı. Vurdu, vurdu, vurdu. Ama vurdukça o eski ağırlık, o kara duman yavaş yavaş göğsüne dolmaya başladı. İşi bitirdiğinde vakit geçmişti. Güneş batmış, davet kaçmıştı. Yusuf'un içi daraldı. Sanki omuzlarına tekrar o koca kayalar binmişti. Pişmanlık içinde koşarak ihtiyarın yanına, çeşme başına gitti. İhtiyar orada yıldızları izliyordu. Yusuf'u görünce yüzü asıldı. "Ne oldu evlat?" dedi. "Nurun azalmış, yüzün gölgelenmiş." Yusuf başını önüne eğdi. "Baba," dedi. "Hırsızlar geldi. Beni kandırdılar. Sonra yaparsın dediler. İşin var dediler. O huzurumu çaldılar."
İhtiyar Yusuf'un omzuna elini koydu. Ah evlat, ben sana demedim mi? Sen artık hazine sahibisin. Şeytan boş eve girmez. O içinde iman ve huzur olan kalbe saldırır. O fısıltılar senin hazineni çalmak isteyen görünmez hırsızlardır. Onlar senin zamanını çalmak ister, huzurunu çalmak ister. Yusuf endişeyle sordu. Peki ben onlarla nasıl savaşacağım? Onlar görünmez, ben onları tutamam ki. İhtiyar gülümsedi ve gökyüzünü gösterdi. Senin en büyük silahın disiplindir evlat. Bak, sultan sana o 5 vakti boşuna vermedi. O 5 vakit namaz senin hazineni koruyan 5 nöbetçi gibidir. Sabah nöbetçisi güne başlarken seni korur. Öğle ve ikindi nöbetçisi dünya işlerine daldığında seni uyandırır. Akşam ve yatsı nöbetçisi gece karanlığında sana ışık olur. Eğer bir nöbetçiyi uyutursan hırsız oradan içeri girer. Sonra ihtiyarın sesi sertleşti, bir komutan gibi konuştu. Bir daha o fısıltıyı duyduğunda işim var deme. Çünkü namaz senin molan değil, namaz senin ana işindir. Dünyaya de ki, ey dünya, benim işim başımdan aşkın. Benim başımdan aşkın bir Rabbim var de. Çekici fırlat at, demir soğursa soğusun, senin kalbin soğumasın Yusuf. Yusuf o gece söz verdi. Görünmez hırsızlara karşı kılıcını çekti. Artık ezan sesini duyduğu an dünya yanıyor olsa bile dönüp bakmayacaktı. Çünkü biliyordu ki o nöbetçiler yerinde olmazsa kalesi düşerdi.
Mevsimler rüzgar gibi geçti, yıllar su gibi aktı. O genç toy demirci çırağı Yusuf'un saçlarına aklar düştü, beli hafifçe büküldü. Artık kasabada herkes ona Yusuf Usta diyordu. Ama onu diğer ustalardan ayıran bir şey vardı. Onun dükkanından sadece çekiç sesleri değil, sanki huzurun sesi de gelirdi. En sert demirler bile onun elinde hamur gibi yumuşar, şekil alırdı. Çünkü Yusuf Usta demiri bilek gücüyle değil, gönül gücüyle döverdi. Bir gün dükkanın kapısında genç, yüzü asık, omuzları düşük bir delikanlı belirdi. Adı Kerim'di. Kerim hayatın yükünden bıkmış, neden yaşıyorum, bu koşturmaca neden diye bunalmış bir haldeydi. Sırtında görünmez dağlar, kalbinde koca bir boşluk vardı. Tıpkı Yusuf'un gençliği gibi.
Yusuf Usta ocağın başından doğruldu. Yıllar önce o çeşme başındaki ihtiyarın kendisine baktığı gibi şefkatle Kerim'e baktı. Gülümsedi. "Hoş geldin evlat," dedi. "Yükün ağır görünüyor. Bırakmak ister misin?" Kerim şaşırdı. "Hangi yük usta? Benim elim boş." Yusuf Usta belinden o eski, yıpranmış ama hala pırıl pırıl parlayan gümüş anahtarlığı çıkardı. Ucunda 5 tane renkli taş olan o anahtarlığı. "Ben de gençken senin gibiydim," dedi Yusuf Usta. "Sırtımdaki yükten nefes alamazdım. Ta ki bu 5 anahtarı bulana kadar. Bak evlat, şu dükkanı görüyor musun? Eğer ben bu ocağın ateşini harlamazsam, demir ısınmaz, şekil almaz, kaskatı kesilir. İnsan kalbi de böyledir. Eğer günde 5 kere o saraya girip Rabbinin huzurunda ısınmazsan, kalbin kaskatı kesilir. Pas tutar, kararır, ağırlaşır." Kerim merakla sordu. "Peki usta, o saraya girmek zor mu? Sultan beni kabul eder mi?" Yusuf Usta'nın gözleri doldu. "Sultan seni bekliyor evlat. O kapı hiç kapanmadı ki. Sen yeter ki geldim de. Yeter ki alnını o secdeye koy ve ben geldim, yorgunum, sana sığındım de. O an göreceksin. Yerdeki toprak, gökteki yıldızlardan daha parlak olacak senin için." Yusuf Usta anahtarı Kerim'in avcuna bıraktı. Bu bir miras devriydi. Huzur bir kalpten diğerine akardı işte. Sevgili genç dostum, güzel kardeşim, bu hikaye aslında Yusuf'un değil, senin hikayen. Belki okulun yorucu, belki derslerin ağır, belki arkadaşlarınla aran bozuk, belki de sadece için sıkılıyor. Sanki şarjın bitmiş gibi hissediyorsun, değil mi? Unutma, sen bir telefon değilsin ki fişe takılınca dolasın. Senin ruhun var ve o ruhun şarj aleti alnını koyduğun o secdedir. O 5 vakit namaz senin gün içindeki süper güç molalarındır. Her Allahu Ekber dediğinde seni üzen her şeyi arkana atarsın. Her secdeye gittiğinde kainatın sahibiyle özel görüşme yaparsın. Hadi, şimdi sıra sende. Yusuf Usta'nın anahtarını almaya var mısın? O kapı açık. Davetiye senin ismine yazılmış. Görünmez hırsızlara aldırma. Kalk ve o kapıdan içeri gir. Huzur orada, tam secdede. Seni bekliyor.